Arkadaşlar, siz de bunu görüyor musunuz?
Tabii ki, sanırım bu benim için sıradan bir dişçi ziyareti.
Hayatımda böyle korkunç dişler görmedim.
Evet, burada tartışılmaz. Her dişte bir sorun var.
Hemen, çok acil tedavi etmek lazım.
Sessiz ol, akıllı çocuk. Duyuyor musun? Diş doktoru işe başladı bile.
Evet, duyuyorum. Bu bir matkap olacak. Açıkçası, biraz korkuyorum.
Korkmana gerek yok. Sonuçta ısırmıyor.
Evet, ısırmıyor. Sadece delik açıyor işte.
Diş matkabı, dolgu yapılmadan önce dişimizi temizliyor.
Görünüşe göre tüm dolgular yerinde. Neden tekrar deliyoruz?
Şu an doktor delmiyor. Bu, yeni dişlerin cilalanması.
Tamam, bu kadar yeter. Bu sesi sevmiyorum. Başka odaya gidip bakacağım. Bakın, çocuklar. Buraya gelin, tatlım. Galiba kulağında bir sorun var.
H M M, kulağın ağrıyor. İçinde ne var acaba?
İnanılmaz, sadece dikenler. Nereye girdin sen? Küçük gri mi?
Az soru sor, akıllım. Görüyorsun. O titriyor tamamen.
Az kaldı. Tüm kiri temizliyoruz. Ve damlaları damlatıyoruz.
Tamamdır. Koşabilirsin. Ama şimdi kulaklarını koru. Ama daha bir hastamız var.
Şimdi domuzcuğu tedavi edeceğiz.
Bu küçük domuzun karnı ağrımaya başlamış. Sebebini öğrenmek için burada teşhis gerekiyor.
Zavallı, birazcık dayan. Şimdi neden ağrıdığını öğreneceğiz.
Tamam, tamam. İşte sebebi burada. Hemen bunu çözmemiz gerekiyor.
İnanılmaz. Bunlar nasıl karnıma girdi acaba? Her şeyi birden yiyemezsin.
Tabii ki olmaz. Karın sadece yemek için vardır.
Aynen öyle. Farklı eşyalar için cepler var. Anladın mı, tatlım?
Sanırım anladım. Ve bir daha böyle yapmayacak.
Bir vaka daha.
Evet, işler burada kötü. Ne yapacağız? Tedavi edeceğiz.
Burnun kırmızı olmuş, yeşil bir sümük sarkıyor.
Buzağı üşütmüş. Ona hemen yardım etmeliyiz.
Peki, hadi başlayalım. Burnuna sprey sık.
Vitaminlerimizi alıyoruz.
Ve mutlaka yatak istirahatine uyuyoruz.
Birkaç gün böyle tedavi, hasta iyileşir.
Evet, herkes sağlıklı. O zaman vedalaşabiliriz. Değil mi?